Rize ile Erzurum arasında 12 ay boyunca kesintisiz ulaşım sağlayan OVİT Tüneli ile yıllık 15,5 milyon lira tasarruf sağlandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, bakanlık olarak son 20 yılda Türkiye'nin ulaşım ve iletişim altyapısına 1 trilyon 606 milyar liranın üzerinde yatırım yapıldığı kaydedildi. OVİT Tüneli'nin Rize'yi Erzurum'a bağlayan İkizdere-İspir yolunun en önemli bölümünü oluşturan OVİT Dağı geçişine inşa edildiği belirtilen açıklamada tünelin 13 Haziran 2018 tarihinde hizmete açıldığı anımsatıldı. Kış aylarında kesintiye uğrayan ulaşım sorununun OVİT Tüneli ile çözüldüğüne dikkat çekilen açıklamada, vatandaşların bir yıl boyunca kesintisiz, güvenli, konforlu ve hızlı ulaşım imkanına kavuştuğuna vurgu yapıldı. Açıklamada çift tüplü inşa edilen OVİT Tüneli 14 kilometrelik uzunluğuyla dünyada çift tüplü olarak inşa edilen en uzun 3. karayolu tünelidir. Tünelle mevcut yol 4 kilometre kısaldı. Tünelin açılmasıyla zamandan yıllık 10,8 milyon lira, akaryakıt tüketiminde ise yıllık 4,7 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 15,5 milyon lira tasarruf ediliyor. Ayrıca 965 ton karbon emisyon azaltımı sağlanıyor ifadeleri kullanıldı.